Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Örs yaptık bir tane arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen büyü basacağız arkadaşlar zırhımıza. Sadece koruma 1. Koruma 1 zırh basıyoruz. Uyuyoruz arkadaşlar. Yeni gelenlere de hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün elmas arayacağız. Elmas bulmamız lazım. Bu bölümde elmas bulacağız arkadaşlar. Oy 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 oy. Diğer bölüm şeye gidelim mi arkadaşlar? Nether'a gidelim mi? Nether'a gidebiliriz istiyorsanız arkadaşlar. Hemen madene girelim bakalım. Şu arkadaşı öldürsek mi? Öldürebiliriz. Onu da öldürebiliriz arkadaşlar. Şimdi serice başlıyoruz. Madene iniyoruz arkadaşlar. Serice inelim bakalım ne olacak. Elmas bulabileceğiz mi? Hayır hayır, lav var, lav var, lav var. Lav var. Hayır. Hayır be. Gitti hepsi yanlı eşyaların ya. Bir tane yeniden bir Survivor başlasam. Yok ya. Olmaz ama arkadaşlar ya. Böyle olmaz ama ya. Ayıp oldu ama ya. Şimdilik diğer bölümde eşyaları yapacağım tekrar arkadaşlar. Lava nasıl düşebiliyorum ben orada? Nasıl düşebiliyorum? Nasıl? Odun kasayım bari arkadaşlar. Odun kasıp ev yapacağız. Ne yapacağız başka bu bölümde? Abi şaka gibi öldük ya. Şaka gibi. Abi o lav nasıl olabilir? Altında. Nasıl olabilir? Elmas arayacağız diye geberdik ya. Şaşırtıcı. Nasıl olabilir arkadaşlar? O lavın içine nasıl düşebilirim? O lavın nasıl içine düşebilirim? Hemen devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar istediğiniz modlar varsa söyleyebilirsiniz. Survivor başka modlar deneyebiliriz isterseniz. Başka seriye de başlayabiliriz Minecraft'ta isterseniz. Veya Nether'a gidebiliriz arkadaşlar isterseniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi bir tane güzel bir ev yapacağım. Ev yapacağım veya işte şimdilik bir taş kazalım. Taş kazacağız arkadaşlar serice. Hemen ölmeyelim. Ölmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Aldık mı aldık. Aldıktan sonra baltamızı da yapacağız. Yapıyoruz baltamızı. Yaptık mı yaptık. Tamam. O eşyaları nasıl alacağım? Geri alamam ki. Öldüğüm yeri gösteriyordu o lav. Var ya o lav lav. Lav yüzüne öldüm. Nerede o kazdığım yer?
Yavaş yavaş inelim bakalım. O eşyayı bulacağım ki bana ne? Vereceksin eşyalarımı. Şimdi arkadaşlar ne yapın, neler yaparsınız, nasılsınız, iyi misiniz? Elmas kazacağız dedik, öldük arkadaşlar. Çok az da olmaz ama. Ya burada da hiçbir şey yok ki. Direkt eşyalar yanıyor gidiyor. Hep öldük. Ya bakıyorum öldük hep arkadaşlar, yeter. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bugün eşyalarım var mı sandıkta? Sandıkta bir şeyler yapacağım arkadaşlar bugün. Hemen devam edelim arkadaşlar. Serice ölmeden. Ne yapalım? Tahtamız yok. 55 tane şeyimiz var. Ev gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Bugün ev yapmak istiyorum. Baktım olacak gibi değil. Ev yapalım bugün arkadaşlar. Güzel bir evimiz olsun. Efsane bir evimiz olsun arkadaşlar. Devam ediyoruz. Serice güzel bir ev olacak arkadaşlar. Diğer bölümlerde de güzel bir yorum yaparsanız videosu güzel güzel oyunlar gelecektir. Şimdilik korku oyunumuzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ama çok beceremedim o oyunu. Şimdilik öylesine çekiyorum arkadaşlar. Beğenirseniz başka oyunlar da çekebiliriz. Oyun bug'lı söyleyeyim. Onu çözdüm. Değişik bir bug var oyunda. <laughs> Güldüm. Şimdi başka ne var? Kum var. Çakıl taşı var. Evimizi yapacağız arkadaşlar. Temelini atıyoruz evin. Temelini atarsak zaten daha güzel evimiz olacak. Bitti. Hemen şunu alalım. Aldık mı aldık. Çakıl taşını da koyduk. Bayağı güzel oldu. 4 dakika var. 4 dakika boyunca ne yapacağım ben ya? Şimdi madene gitmem lazım işte. Eşya yok. Ben ne yapacağım şimdi? Tekrar kasarız, ne olacak ki? Gidelim bari ormanlara. Ormanlara gidiyoruz arkadaşlar. Serice gideceğiz ormanlara ölmeden. Hemen şöyle yapalım. Ormanlara gideceğiz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Serice devam edeceğiz arkadaşlar. Let's go. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ölmeden. Hemen ölmeyeceğiz arkadaşlar. Serice devam ediyoruz. Diğer bölüm Nether'a gideceğiz. Haberiniz olsun. Elmas bulmayla hiç uğraşmayacağım. Nether'a giderim. Eşyaları da bir yerden bulurum. Yansın dursun, ne yapayım. Bulacağım bir yerden eşya. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ormana gideceğiz bakalım. Ormanda neler neler bulacağız. Bakalım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen şöyle Minecraft'ta. Arkadaşlar Minecraft'ta modu ekleyeyim mi? İster misiniz mesela korku, Minecraft'ta korku serisi ister misiniz? Çekebilirim mesela. Hop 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 hop. İsterseniz ama böyle korku modları ekleyip çekebilirim. Hemen devam edelim arkadaşlar. Ölmeden serice ölmeyeceğiz. Hemen alıyoruz. Aldıktan sonra Ölmeden devam edelim arkadaşlar. Hemen alıyoruz. Aldık mı? Aldık. Topluyoruz odunları. Topladık mı? Topladık. Başka ne var? Aa, orada bir şeyler daha var arkadaşlar. Dur, bu evlerin içinde tam ne vardı bilmiyorum. Geçen gün görmüş. Aynen aynen. Golemi hapsetmişler. Golem seni çıkaracağım dostum. Çıkaracağım dostum seni. Dostum kurtaracağım seni, dur. Dostum imdat diyor adam. Adam imdat diyor. Kurtarmam lazım. Hadi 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 ya. Hadi dostum seni kurtarmam lazım. O dostumuzu kurtarmamız lazım. Adam imdat diye bağırıyor dostlar. Bu golemi kurtarırsak onları yiyecek, öldürecek hepsini. En azından golemi nasıl oraya bayıltıp koymuşlar arkadaşlar. Adam imdat diyor. Golemcik. O golemciyi de kurtaracağız dostlar. Çok güzel bir serimiz de olacak arkadaşlar. Bu Survivor bittikten sonra kardeşlerim güzel bir Survivor serisine başlayacağım. Şu an değil. O da modlu bir şekilde daha güzel modlar, mesela daha kaliteli. Devam edeceğiz arkadaşlar. Ölmeyeceğiz de. Devam edelim. Devam edelim. Arkadaşlar serice ölmeden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ya ben ölmeyelim. Golemi kurtaracağım. Bu arkadaş takmış beni ölmeme, bakalım. Benim full canım var zaten. 15 canım var. Ne yaşıyorlar? Hemen kıralım. Kır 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 kır. Golem çık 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 golem. Golemin kafası var bir de oraya. Oraya tam şey yapmam lazım ya. Oraya nasıl çıkaracağız golemi bilmiyorum. Çıkarmam lazım ama golemi. Çıkarmadan hayatta. 3 sefer 4 sefer öleyim, ne olacak? O golemi kurtarmam lazım. Süs mü o golem, anlamadım. Adamı hapsetmişler ya. İnekçikler ne yapıyorsunuz, anca mö dersiniz. <laughs> Çok eğleniyorum arkadaşlar. Sizi eğlendirirsem çok sevinirim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu golemi kurtarmaya çalışıyorum. Haberiniz, o yüzden ölüyorum. Yoksa golemi kurtarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yoksa öyle şey, aman aman. Ama bir diğer bölüm ne yapacağımızı biliyorum. Haberiniz olsun. Nether'a gideceğiz diğer bölüm. Hadi bakalım. Bu canavarları da sürekli öldürmekten bıktım. Ciddi oynarız. Hemen kaçarız arkadaşlar. Kaçarız, kaçarız, kaçarız.
Ha, şimdi ne yapacaksın? Golemin arkasında beklerim arkadaşlar. Golemi öldürdüler. Yok artık. O kadar mı güçlüler? Arkadaşlar golem geberdi. Şaka yapmıyorum. Ev yapmaya devam edelim. Koca golemi nasıl öldürebiliyorsunuz siz ya? O kadar güçlü müsünüz siz? Şaşırtıcı. Arkadaşlar bu bölüm böyle olsun, tamam mı? Üçüncü bölümde daha güzel şeyler yapacağız. Haberiniz olsun. Yani bu bölüm bir şey yapamadık ama ev gibi bir şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar bugün. Sizi eğlendirdiysem çok sevinirim. Ölmeyeceğiz arkadaşlar. Diğer bölüm daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Kumumuzu alalım. Aldıktan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone destek olursanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.